Tarım ve Orman Bakanlığı'nın geçen yıl yürürlüğe koyduğu ve 31 Aralık 2022 tarihinde son bulan evcil ve sokak hayvanlarına çip takma uygulaması son günlerin geçmesine rağmen kedi ve köpeklerde oluşan Türkiye'deki yaklaşık 13 milyon hayvanın halen devam ediyor. Hayvanlardan insana bulaşan 200'ün üzerinde hastalık bulunduğuna dikkat çeken veteriner hekim Önder Yıldız, çip takma sistemi ve özelliklerini anlattı. Uygulamanın özellikle hayvan popülasyonunu ve toplum sağlığını kontrol altına almak amaçlı yapıldığına dikkat çeken veteriner hekim Önder Yıldız, hayvan popülasyonunun çok hızlı ilerlediğini söyledi.
Dediğimiz bir uygulama yapıyoruz. Bu uygulamanın esas amacı hayvanların resmi olarak kimliklendirilmesi. Kimliklendirilirken tabii bu hayvanlara yapılmış olan bir kuduz aşısıdır, gençlik aşılarıdır, paraziter uygulamalardır ya da hayvanın geçmişinde hastalıkla ilgili bir bulgu vardır. Onların kayıt altına alınıp takip edilmesini sağlamaktır. Bunlarla ilgili hayvanları kimliklendirmek ve kayıt altına almak için bakanlığımız bir uygulama geliştirmiştir. Dünyanın gelişmiş ülkelerinin çoğunda bu uygulama yapılmaktadır, bizde yapıldığı gibi. Biz de hem hayvan sayımızı belirlemek, hem hayvan popülasyonunu belli etmek, hem de hayvanları kontrol altına alabilmek için böyle bir uygulamaya gittik. Bunun bir amacı da şudur: hayvanlardan insanlara geçebilen korkunç sayıda hastalıklar vardır. Toplum sağlığını etkileyebilen 200'ün üzerinde yaklaşık bulaşıcı hastalık vardır. Bunların kontrol altına alınmasını sağlamak için ve hayvanlardan insanlara geçebilecek ve toplum sağlığını bozacak hastalıkları eradike edebilmek için böyle bir uygulamaya gidilmiştir. Çünkü bu uygulamayla ilgili olarak işte GPRS ile girdiğimizde bilgisayardan hayvana daha önce uygulanmış olan tedaviler, işte hayvanın bir portör olup olmadığı, bulaşıcı hastalıkları taşıyıp taşımadığı, toplum sağlığını olumsuz etkileyip etkilemediğini görebilmekteyiz. O da bizim için son derece önemli. Bir diğer amacı ise hırsızlıklar noktasında ciddi sıkıntılar yaşamaktayız. İşte köpeğimiz, kedimiz kaybolduğunda ya da çalındığında GPRS ile, çünkü çipin özel bir okuyucu aleti var bizde. Onlarla okuttuğumuz zaman hayvanın nerede olduğu, kime olduğunu kayıt altına alabiliyoruz. Bu da bizim için son derece önemli. Yine çipi ilimizde veteriner hekimleri odamız aracılığı ile takmaktayız. Bakanlığımız 12. ayın 31'ine kadar bize müsaade etmişti çiplerin takılmasıyla ilgili. Biz çip takma işini yetiştirebildiklerimizi taktık, kayıt altına aldık. Yetiştiremediklerimizi de beyan almak koşuluyla vatandaşın bir beyanını aldık. O beyanları il müdürlüğümüze teslim etmek suretiyle bakanlığımıza ulaştırdık ve yeni çip tahsisleri yapılmaya başladı. Beyan aldığımız hayvanları da kayıt altına alacağız. Burada en büyük sıkıntımız şu: hayvan popülasyonumuz gerçekten çok fazla. Türkiye'de Yaklaşık kedi ve köpek sayımız 13 milyon civarında. Sahipli ve sahipsiz. Bizim ölçtüğümüz hesaplamalarımıza göre 13 milyon civarında. Bu hayvanların bir anda kayıt altına alınması, kontrol edilmesi biraz güç görünüyor. Bunun için bu işi zamana yayarak uygulamayı yapmak istiyoruz. Önümüzdeki dönemde de yine Aksaray'da bulunan tüm veteriner hekim arkadaşlarımızla birlikte çip uygulamasını yapacağız.
Emekleri al emekleri.
Biraz saldırgan. Şöyle şuradan şuradan sık. Götür.